Son kısmı da şöyle açayım hocam. Bugün Trump Zelenski'ye ilişkin bir soruya dedi ki yani Zelenski gelmek isterse ben onu Moskova'ya davet edeyim. Hazırsa buyursun gelsin konuşalım. Şimdi
Trump mı, Putin mi söyledi?
Putin hocam, Putin söyledi.
O da Moskova'ya gelsin diyor. <laughs> Güzelmiş. <laughs>
Trump'ın yeni evi Moskova. Bu arada Modi için Trump bir şeyler söyledi. Onu aktaracaktım da o yüzden benim bağlantılar karıştı. Yani Modi'nin Şangay'da olması vesaire başlıkları sorulunca Trump %50 vergi koyduk, daha ne yapalım minvalli bir yanıt verdi. ABD'nin Hindistan'dan yapacağı ihracata bir %50 vergisi var.
Biliyorum.
Bunu da düşürmeyeceğini yineledi. Bu başlıkta bir geri adım atmayacağız dedi.
Salak. Salak. Yani bu Trump'ın salaklığı bu.
Kesinlikle.
<laughs> Yani böyle de devam etsin.
Umarım diyeceğim hocam. Şimdi yine düzelteyim ben. Putin, Trump değil Putin. <laughs> Zelenski'nin hazır olduğu takdirde Moskova'ya gelmesini isterim, gelsin oturalım konuşalım dedi. Şimdi yarın da Avrupalı liderler bir toplantı yapacaklar. Onlar da bu güvenlik garantisi gibi başlıkları ele alıp işte Ukrayna-Rusya barışına ilişkin bir deklarasyon yapacaklar anladığım kadarıyla. Yani böyle bir açık metin sunmadılar ama sunacaklarını, yani en azından bir basın açıklaması yapacaklar. Şimdi Ukrayna mevzuna ilişkin siz bu denklemde bir yeni gelişme görüyor musunuz? Onu sormuş olayım.
Şimdi geçen hafta en ilginç bir gelişme oldu. Bu atanamamış Nazi Generali von der Leyen, yani Avrupa Komisyonu Başkanı, tamamen artık görevini mörevini de şaşırdı. Yani kendisini hakikaten Ordular Grubu Komutanı, yani ordu komutanı da değil, Ordular Grubu Komutanı filan zannediyor. Mareşal von der Leyen. Ondan sonra biz Avrupa hazır, her an askerler gidebilir Ukrayna'ya filan gibi böyle bir demeç verdi. Ve kendisine yalanlama Alman, yani kendisi gibi Alman savunma bakanından geldi. Ne anlatıyorsun, manyak mısın sen diye. Yani şimdi böyle bir şey var, heyecan içerisinde. Teyzem çünkü savaş çıkarmadan gitmek istemiyor, iyi bir Nazi gibi. Dolayısıyla şimdi Ukrayna meselesinde biz haftalarca konuştuk, izleyicilerimizi baymayalım. Ama ben hep aynı şeyi söyledim. Ya bu iş hiç o kadar kolay değil, o kadar kolay değil. Halbuki yani Trump bize bir takım takvimler verdi. 2-3 hafta içerisinde bitiriyoruz. Eylül'ün başında şey yapıyoruz. En son Macron bir açıklama yaptı. Pazartesiye kadar görüşmeler başlamazsa Putin Trump'ı kandırmış demektir filan diye böyle bir zekice bir tespit yaptı. Ondan sonra başlamadı bir şey.
Şimdi bu en son senin anlattığın Putin istiyorsa Zelenski Moskova'ya gelsin konuşalım da çok diplomatik bir şekilde, yani biz henüz, yani Zelenski değil sadece Rusya'da, yani biz henüz masaya oturmayacağız demek şimdi. Çünkü hani savaşan iki taraf, savaşan iki ülkeden birinde ancak teslim sözleşmesi imzalar. Yani bu olacak bir şey değildir bu. Yani tercihan da işgal edilen ülkede imzalanır. Ana vatanda değil. Yani ana tarafta değil. Dolayısıyla yani bu da öyle çok, nasıl söyleyeyim, yapıcı bir diplomatik şey değil, tutum değil. Yani demek ki daha çok sular akacak. Daha henüz bence Batı kampında ciddi görüş ayrılıkları var. Henüz tam bir netleşme yok. Trump başarısızlığa çok tahammül edemeyen, söylediklerinin yapılmasını çok kolay kaldıramayan bir adam. İkide bir ne demiştik o zaman hatırlayacaksınız. Yani başta işte Putin şöyle adam böyle adam diyordu. 3 gün sonra demiştim ben. Bu da Allah'ın belası bir herif filan diyecektir. İşte bunu birkaç kere gördük biz. Yine zıp zıp zıpladı yani. Bir öyle bir öyle. Demek ki yani biz şimdi Eylül ayına girdik. Esas itibariyle yani Ekim'den itibaren savaşın nispeten yavaşlayacağı bir sezona giriyoruz. Hani sahalar çamurlu oluyor, öyle söyleyeyim. Ondan sonra dolayısıyla Ekim'den önce bir şey, yani Ekim ayı içerisinde en geç hani bir barış anlaşması bir şey olması gerekir.
Evet.
Eğer iki taraf da bunu istiyorsa. Ama iki taraf da bunu istiyor mu ben hala çok net değilim. Birincisi Rusya başta koyduğu koşullardan pek geri adım atmaya niyetli gözükmüyor. Bunu da zorlayacak ekonomik, politik ve askeri bir durumda değil. Yani bunu açıkça söyleyelim. Ondan sonra öteki yani Ukrayna karar vermiyor zaten ama İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı vesaire bu işi böyle yellim yepelek uzayacak bir diplomatik sürece yayıp o arada Ukrayna'nın tekrar savaşa devam etmesi, direnmesini sağlayacak bir yöntem, bir çözüm bulmaya çalışıyorlar ve Trump'ı buna ikna etmeye çalışıyorlar benim görüşüm. Yani hem masaya oturalım hem de savaş durmasın.
Zaten ya Putin bunu yani bu şekilde okumuş hocam, belli ki açıklamasında şeyi söylüyor. Yani hazırsa gelsin hemen konuşalım, çözelim. Yok hazır değilse yani biz zaten amaçlarımızı savaşın başında, operasyonun başında açıklamıştık. Askeri yollarla o amaçlara ulaşmaya devam ederiz diyerek bitirdi açıklamasını. Ama hani iş oraya varsın istemiyorsa önce bir referandum yapsın. Çünkü Ukrayna Anayasası'na göre topraklarından vazgeçmek için referanduma ihtiyacı var. O referandumu yapsın, gelsin çözelim Minvalli bir açıklama yaptı. Tam da dediğiniz gibi aslında evet, yani Ukrayna savaşı geçmişte de çok fazla seferde çözülecek pozisyona geldi. Aslında hiç çıkmayacaktı. Minsk anlaşmalarıyla daha sonrasında Alman şansölyesi Merkel itiraf etti. Yani biz Rusya'yı oyalamak için o anlaşmayı yaptık. Daha sonrasında Ukrayna'yı silahlandırdık. İstanbul'da bir Zelenski metni imza attı. Bu sefer de İngiltere'nin eski başbakanı Boris Johnson çıktı. Ukrayna imzalamış olabilir ama bu bizi bağlamaz, savaş devam edecek dedi ve savaş devam etti. Birkaç
Yani bu uzadıkça da zorlaşacak diye düşünüyorum. Yani pozisyonlar katılaşacak.
Ya ülkelerin politik atmosferleri de katılaşıyor. Yani 10 sene önce belki Ukrayna'da tamam Nazizm yine vardı ama mesela bu kadar güçlü değildi. Devlet üzerinden zerk edilen, yağdırılan bir Nazizm var Ukrayna'da. Şimdi bu Naziler ne olacak? Sonuçta Rusya'nın politikası da Nazizmi kesebilecek, durdurabilecek niteliğe sahip değil. Bu da bir çare değil. Orada bu anlamda evet bitmeyen bir garabet hali var.